Olmamalı.
Ben size bir soru soracağım. Aslında iki soruyu birleştirmek istiyorum. Çünkü aslında bir sorum şuydu. AK Parti'de olduğunuz dönemde il ve ilçe teşkilatı için birçok şey yaptınız ve Çanakkale'den bir ara 4. sıradan milletvekili adayı oldunuz. Ama bunun akabinde bir yandan da hani Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlık yaptığı süreçte siz AK Parti'de aslında bulunuyordunuz. Şu anda Gelecek Partisi'nin zaten genel başkanı ve onunla beraber bir yol izliyorsunuz. AK Parti'den ayrılma sebebiniz orada yaşadığınız hani bilinmeyen bir husus mudur? Yoksa Ahmet Davutoğlu'nun siyasetini beğendiğiniz için onunla beraber bir yol almak istediniz ve Gelecek Partisi'ne o yüzden mi katıldınız?
Şimdi şöyle, tabii bizim bir AK Parti geçmişimiz var. Ben AK Parti'nin ilk kadın il başkanıyım.
Evet.
Hatta seçilmiş ilk kadın il başkanıyım. Hatta görev yaptığım sürede de Türkiye'de tek kadın il başkanı olarak görev yaptım. Tabii bunun dışında milletvekili adaylığımız var, ilçe teşkilatlarında görevlerimiz var, belediye meclis üyeliği gibi başvuruları gibi, belediye başkan aday adaylığı başvuruları gibi de süreçlerimiz var. Ama tabii ki şöyle ki aslında belki yaptığımız tüm görevlerde AK Parti'nin içindeyken her zaman onur ve gurur duydum. Tabii o onur ve gururda aslında en büyük kısmını il başkanı olduğumda yaşadım. Tabii ki burada benim il başkanı olduğum süreç Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun başbakan olduğu sürece denk gelmektedir.
Evet.
Bakın il başkanlığı noktasında tüm partilere baktığınızda bir şehri bir kadına emanet etmemişlerdi. Bir kadına bir şehri emanet etmemişlerdi. Tabii Sayın Genel Başkanımızın ileri görüşlülüğü, insana önce insan olarak bakması ve yapabilirlik noktasında da kadın erkek eşitliğine inanması bize de o onuru teveccüh gösterip o onuru yaşatmış olması tabii ki apayrı bir şey. Yani bir şehir Çanakkale ili onun döneminde bize emanet edildi.
Kesinlikle.
Tabii onun başkanlığında milletvekillerimiz tabii ki o dönem. Biliyorsunuz küçük şehirlerdeyiz biz. İşte teşkilat başkanımız, teşkilat başkan yardımcılarımız hepsinin teveccühüyle biz il başkanlığı görevine geldik. AK Parti içerisinde yaptığım tüm görevleri onur ve gururla yaptım. Bunu her zaman söylüyorum. Ve dokunabildiysek şehre, orada hala çok olumlu dönütler alabiliyorsak ne mutlu bize. Niye bıraktık?
AK Parti'yi.
En önemlisi o.
Bakın uzun yıllardan beri AK Parti teşkilatlarının içerisinde birçok noktada görev aldık.
Hı hı.
AK Parti kurulurken 3Y ile kuruldu. Bunu her zaman söylüyoruz. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk. Yasaklar, yolsuzluk. Bununla 3Y dediğimiz.
Bu Ahmet Davutoğlu'nun söylemiş olduğu eski Türkiye masasını yıkmıştık dediği hususlar değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Tabii ki, tabii ki AK Parti kuruluş aşamasında tabii eski Türkiye, yani yeni Türkiye noktasında bakın 3Y ile AK Parti yola çıktı.
Beraber yıkmıştık diye belirttiği bir konuşması vardı.
Ama bizim burada istifa etmemiz, geldiğimiz süreçte istifa etmemizdeki sebep kuruluş ilkelerinden AK Parti'nin uzaklaştığını görmemiz.
Hı hı.
Kuruluş ilkelerinden uzaklaştığında biz bu noktada istifa ettik. Yoksa hani kalkıp da şey de değil, hani öncesi sonrası değil ve insanlar, bunu da her zaman söylüyoruz. Evet, parti değiştirebilirler. Niye? Önceki görüş ve düşünceleriniz baktığınızda sapmaya uğruyorsa, yol yön değiştiriyorsa ve artık siz orada o güven ve inancı yakalayamıyorsanız parti de değiştirebilirsiniz, istifade edebilirsiniz.
Bazen değişimler başarı getirebiliyor. Mesela en büyük örneklerden bir tanesi Mansur Yavaş.